Herkese merhaba arkadaşlar. YouTubers Life'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda YouTubers Life'ın giriş ekranındayız. Evet, hemen çok uzatmadan yeni oyun diye başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi bir animasyon var. Sonunda başardım. En popüler YouTuber oldum. Kendi network'um var. Uzun ve zorlu bir yolculuktu. İşte benim hikayem. Evet, güzeldi. Şimdi bir tip seçelim. Herkes tamam. Saçımız. Saçımız niye şey? Şu olsun. Kahverengi yok mu da? O zaman siyah olsun. Şu olsun. Gözler mavi olsun. Ağzımız şu olsun. Şu güzel. Sakalımız olsun. Gömlek şu olsun. Pantolon da şu olsun. Ayakkabımız şu olsun. Gözlüğümüz de olmasın. Evet, güzel bir oldu. Dahiyiz. Daha iyi seçelim. Oyun olsun. Şimdi kendi adımızı girelim. Evet, klavyem de mükemmel. Hemen girdik. Şimdi kanalımızın adını girelim. Evet, güzel. Hemen şimdi başla diyelim. Evet, bu arada kuşum var. Ötüyor. Evet, ilk videolarımı bu odada yapmaya başlamıştım. Annemin annemin yanına daha yeni taşınmıştım. Ve buralarda fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı bir numaralı YouTuber olmadan önce neler öğrendiğime bakalım. Şimdi parmağımızla hareket ettir diyor. Şöyle kameraya taşını. Heh, şöyle. O günlerde rafımdaki oyunların videolarını yaparak eğleniyordum. Rafa git, oyun seç. Zaten bir tane var. Devam et. Hemen istasyon, düşük çözünürlük. Önceden oynamıştım bu arada. Ama bayağı oynamadım yani. Ama biliyorum yani az çok. Önceden oynadığım için. Şimdi bir başarı açtın. Evet, şu, şu olur. Ee, oyunun başlamasına kalan süre. Kayıt bitti.
Başlık ekleyelim. Yumuşak odaklanma yapalım. İşle diyelim. Onayla diyelim. Evet, yeni kayıt iki üç. Evet, güzel. Oha, bayağı oldu. Tamam, videoyu yayınlayalım. Bu video kanalı yükleme süresi o kadar uzun ki insanın canını sıkıyor. Ama izlenme sayılarına, abonelerine ve kazandığım paraya bakmak insanı heyecanlandırıyor. Benden söylemesi hem video ile ilgili yorumlar bana ne kadar başarılı olduğumu gösteriyor. Yani her ay sınavım olduğu için ders çalışmak zorundaydım. Geçersem ödül alıyordum ama başarısız olursam annem bana ceza veriyordu. Yani onayla. Şöyle dursun. Hemen ders çalışalım. Biraz ders çalışmaya gidelim. Evet, gidiyor. Yani bu da süre. Ne kadar çok çalıştık. Cep telefonundaki takvime bakarak takvime bakarak sınavlarıma hazır olup olmadığımı görebiliyordum. Ama okula gitmek ve iyi not almak her şey değildi. Bazen alışverişe gidip yeni çıkanlara da bakıyordum. Yani hep ders çalış olmaz. Alışveriş yapmak için evimden ayrılmama gerek yoktu. İnternetten sipariş vererek hızlıca istediğimi alabiliyordum. Evet, hemen alışverişe gidelim. Evet, şimdi bir, bir P C ile alakalı şeyler alalım. Seni alalım biz. Seni de alalım. Seni de alalım. Bilgisayarımızı bir yenileyelim ya. Evet. Evet, güzel oldu. Şimdi şuradan oyunlar alalım. Evet evet, oyunlar çok önemlidir. Şöyle oyunları hemen alalım. Evet. Bu oyunlarda bu ne? Evet, PlayStation hangisi en pahalısı? Evet, Microsoft Xbox. Tamam, şunu alalım. Bir de hemen şunların hepsini alalım. Odamızı falan süsleyelim yani. Kıyafet alalım. Kıyafet almadan asla. Tamam. Şöyle. Ayakkabı da güzeldir. Ayakkabılar tamam. Şu andaki her şeyi aldık. Zaten video yapmanın temel adımlarını biliyor ve ödevlerimi yerine getiriyordum. Başta zorlanacağımı biliyordum ama YouTuber olmaya bir kere karar vermiştim ve asla durmayacaktım. Başarmak zorundaydım. Yani onaylayalım. Güzel. Fena gitmiyoruz. Şimdi okula dönüş. Bir kere daha ders çalışalım biz. Evet, hatta kargolarımız geldi. Neyse, ders çalıştıktan sonra açarız. Evet, bayağı ders çalışıyoruz bu sefer. Evet, okula dönüş. Bir kere daha ders çalışırsak şu görevi tamamlıyoruz. Evet, güzel. Şimdi şöyle, şöyle, Evet arkadaşlar, paket işlerini bitirdim. Hemen şu görevi yapalım. Evet, bu arada videomuz on dört beğeni olmuş. üç yüz on iki izlenmiş. Bir kişi dislike atmış. Tamam. Bu bayağı iyi. Şimdi birazdan yeni video da çekeriz. Şimdi hemen ilk önce bir ders çalışmaya gidelim. Şu görevi tamamlayalım. Sevgili Efe, iyi ki yüz abone kazandığından YouTube'a hoş geldin dernek demek istiyoruz. Okumaya devam edelim, güzel. Evet, on beş lira kazandık YouTube'dan, evet. Çok güzel, çok güzel. Evet, derste çalıştık. Bir tane görev tamamladık. Video dahisi. Şimdi bir tane daha video çekeceğim ben. Hatta şuradan çekmek istiyorum ben. Yeni oyun videosu değil. Tebrikler. İkinci seviyeye ulaştın. Yeni bir seviyeye ulaştığında yeni ampuller, beceriler, video kipler ve mağazadan bir sürü nesne alabilirsin. Hemen tamam, bunu tamam diyelim. Ve yeni bir oyun videosu çekelim şuradan. PlayStation almıştık. Sonra şuradan ben şunu çekeyim ya. Evet, güzel. İstasyon, düşük çözünürlük, filtre yok, iki yönlü olsun. Güzel. Sonraki. Evet, hemen video çekmeye başlıyoruz. Tamam, bu zaten tek. Kayda başladık. Oyunun başlamasına kalan süre teknik yorum yapalım. Müttefiklerin sana ihanet etti. Katil bakışı. Kayıt bitti. Kayıt bitti. Hangisi hoş geldin diye. Vallahi hepsini unuttum ama. Neyse, şöyle yaparsak. Başlık ekleyelim. Not rengi diyelim. Yumuşak odaklama diyelim. İşleyelim. Evet, güzel. Bayağı bir yeni seviye oldu. Tamam. Videoyu da yayınlayalım. Güzel. Tamam, güzel oldu. Temel ihtiyaçlarımla da ilgilenmem gerekiyordu. Açlık ve susuzluk biri tükenirse enerjim düşüyordu ve videolarım berbat oluyordu. Dahası herhangi bir şey yapmak da zorlaşıyordu. Tamam. İlk önce bir uyuyalım. Aynen, uyuyacaktım zaten ben de şimdi. Hemen bir uyuyalım. Evet, güzel. Şimdi de şimdi yemek yemeye gidelim. Evet, mutfak da burası bu arada.
Aynen, güzel. Şimdi yükleniyor. Tamam, oyunumu izle, video dahisi, öğrenci hayatı falan filan derken yükselt deyince yükselt deyince ne oluyor? Aynen aynı şey oluyor. Yeni bir şeyler alıyor. Bakayım bir markete yeni bir şeyler geldiyse alalım. Evet, yeni monitör gelmiş. Alalım. Hemen alırız. Oyunumuz var zaten, bu oyun bizde. Tamam. Sadece yeni monitör gelmiş. Şuraya bir bakalım. Yeni oyunlar gelmiş ama. Yeni oyunlar gelmiş. Hepsini alalım biz. Tamam. Ben buna gerek yok zaten. Ev dekorasyonları olarak şunları alalım. Sonra şuradan pantolondan her şeyi aldık. Ayakkabı alalım biraz. Sonra şöyle şunlardan da alalım. Güzel. Yine bayağı bir şey aldık. Aynen. Yayınlandı. Aynen. Yorumları yönetelim şimdi. Evet, yanıt veriyoruz yorumlarımıza. Güzel. Ve bu arada da şeylerimiz geldi. Ben de onları açayım. Yeni bir monitör. Of, mükemmel. Evet, yeni oyunlarımız da geldi. Çok güzel. Bütün hepsini bir açalım. Evet, annesi geldi. Annemiz geldi. Evet, bize sarıldı. O zaman bu hafta iyi çalıştın. Tebrikler, çalışmalarına devam et. Geçici işler yaparak ekstra kaz- para kazanabileceğini biliyor muydun? Kapına basarak çalışabilirsin. Ama diğer görevlerini ihmal etmemelisin. Tamam. Ha, güzel, o zaman çalışabiliyoruz. Ek para falan da geliyor. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, mükemmel ilerliyoruz. Evet, çok iyiyiz yani şu anda. Bu neymiş? Çöp kutusu herhalde. Tamam. O zaman bir çalışalım da. Şimdi hangisi en çok para? Gazete dağıtalım biraz. Biraz çalışalım yani. Evet. Şimdi çalıştık. kırk beş lira daha eklendi. Telefonumuza bir bakalım. Telefonumuzda takvim var. Oyun platformu çıktı. Bildirimlerde bir şey yok. Nokia otuz üç on kullanıyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Tamam, bunlar güzel. Şimdi görevlere bakalım. Yeni bir video oyunu al. Video dahisi oyunumu izle. Oyunumu mu izleyeyim? Devam et, kaydet. Devam et. Şimdilik dahi oyun, senaryo, ilişki. Yine birazcık bir bakalım bakalım.
Tamam. Sabah da oldu. Birazcık daha uyuyalım biz. Evet, şu anda mükemmel ilerliyoruz ve videomuz da çok izleniyor. sekiz yüze çıktı baksanıza. Çok iyi, çok iyi. Video on dört dakika olmuş. Birazdan kapatırız. Şimdi bilgi, evet yirmi beğeni almış, sekiz yüz izlenmiş. Bir kişi de yine dislike atmış. Yani hep dislike atın zaten, yazıklar olsun be. Bazı hadi Efe, videoları bekliyoruz. Teşekkürler. Evet, videolarımız iyi gidiyor. YouTube'dan mesaj geliyor. Bir tane daha oyun videosu çekelim. Şimdi hangi oyunu çeksek? Ben şu oyunu çekeceğim. Şu oyun çok iyi duruyor. Şimdi tamam, bunları yaptık zaten. Kayda başlayalım hemen. Evet, bu sefer şeyde şey yapıyoruz. Evet. Oyunun özeti. Ben bunda evet iki bir iki bir takıldım ve tüm düğmelere basmaya başladım. Bunu da katil bakışı yaparız yani. Evet, şimdi hemen hemen video düzenlemesine geçelim. bir iki bir bir bir. Bunlar böyleydi. Başlık ekleyelim ilk önce, sonra bunu ekleyelim. Bir de bunu ekledik mi tamamdır. Hemen işleyelim. Evet, bayağı izlendi. Yeni kayıt on iki. Yani videoyu da yayınlayalım. Evet, çok güzel oldu. Yeni bir video oyunu al. Bir alışverişe gidelim. İki tane video oyunu alırsak güzel olur. Burada bir şey yok. Şuradan mı diyor? Şuradan şuradan. Maalesef alamıyoruz. Yeni şey gelmemiş daha. Onayla. Evet, bu da yayınlanıyor. Birazcık yemek yemeye gidelim. Hadi bakalım. Öne çıkart. Uyarıyı çöz. Evet, yorumları yönet. Bir yayınlansın videomuz. Bir çalışalım biraz. Para kazanalım. Yine gazete dağıtalım. Şimdi geri git. <laughs> Evet, güzel. Evet, oh çalışıyoruz. Oh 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 oh. Tamam, bayağı çalıştık. Yorumları yönetelim şimdi gelir gelmez. Oyunumuzu izledik. İlk tamamdır. Yeni video dahisi. üçte beş. beş, iki tane daha video çekersek güzel oluyor.
Yani videoda yanıt verdik. Bu neymiş? Kendimiziz. Dur dur. Anne babanın evi. İşbirlikçi ödenecek toplam. Aylık masraflar. Burada değişik şeyler var. Aa. Bunlar fatura mı? Yo. Bu ne? Bu paramız. Lan bu masraflar. Bu ne? İzlenme sayısı. Abone sayımız iki yüz yetmiş bir abonemiz var. Vay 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 vay. Şu YouTube'a girelim. Abone sayısı ikinci videomuzdan bayağı abone gelmiş. Evet, güzel. Bir kart koleksiyonudur. Tamam, bunu geç. Bu neymiş? Yetenekler, oynanış, profil becerileri gör. Tamam. Evet arkadaşlar, burada ilerledikçe şey oluyoruz. Yeni evlere falan geçiyoruz. Bakın burada öğrenci hayatı yazıyor. yirmi gün var. Şimdi birazcık da uyuyalım. Yani ben dediğim gibi yeni evlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bence bu kadarlık yeter. Yani bu videoluk yeter. Bu serinin bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.